Selamlar, saygılar. Hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Ve ben bugün çok mutluyum gerçekten de. Fırat kardeşimiz, hatta ben onunla video çekmiştim, onlara gitmiştim, hatırlıyorsunuzdur. Yine 1,5 ay falan oldu, bayramdan önceydi. Dün ameliyat oldu, bugün ziyaretine gittim. Allah'ıma şükürler olsun, ameliyatı çok güzel geçmiş. 4 tane doktor girmiş ameliyatına. Çünkü omurilik ameliyatıydı, çok riskliydi. Hatta sizden dua istemiştik. Allah razı olsun dua edenlerden de diyorum. Çok efendi, beyefendi bir kardeşimiz. Annesi de aynı şekilde çok hanım hanımcık, çok seviyorum. Ve iğnemi vuruldum bu arada yine. Bu arada bir kahve yapayım. Bir yandan yemek koşuşturması. Bacılarım benim. <laughs> Güzelliklerim. İnşallah siz abilerim, ablalarım, kardeşlerim. İnşallah sizler iyisinizdir. İşte dünya koşturmacası. Ben ne yapacağım? Bir yandan nohut yemeği atacağım ama bir yandan da nohut yemeği yaparken güzelleşmeyelim mi? Bence güzelleşelim. Yeter. Bakımsızlık nereye kadar? Ben vallahi bu sefer kararlıyım. <laughs> Hep öyle diyorum. Ama gerçekten bu sefer kararlıyım. Yani ne yapacağım? Diyete devam. Yani bayağı kilo aldım ben şu ameliyat sonrası. Hiçbir şeyim olmuyor. Burada zeytinyağıyla az bir margarinim var. Onu ekledim. Şimdi diyeceksiniz ki margarin ne alaka? Ama ben bunu yemeyeceğim. Ben kendime özel menüler yapacağım her gün. Kendime göre. Yağ eridikten sonra soğanımı ekleyeceğim. Sonra da şurada da şöyle size şöyle göstereyim. Yıkadım bir güzel. 2 adet neyimiz var? İlikli kemik var. Ay bunu ameliyat zamanı çok yemiştim. Artık bıkmıştım gerçekten ama çok lezzetli oluyor. Hem çocuklar için de vitamin açısından da. Nohut ısladım akşamdan. Bayağı da nohutlarım büyüdü. Sonra yıkadım tekrar. Ve nohutlarım var burada. Burada biberim var. Taze biber doğradım. Sarımsak. Helal kızım, suyunu içer misin anneciğim?
Suyum bitti.
Sarımsak var burada.
Anne su doldurur musun?
Kuru soğan 2 adet. Tabii ki de.
Suyum bitti.
Burada da 3 çeşit salça var. Biber salçası, ev yapımı domates salçası ve market salçası. Az az onlardan ekledim. Tuz eklemeyeceğim çünkü bu salçaların tuzu bayağı yüksek gerçekten de.
Anne.
Ben ne yapacağım? Burada hakiki zeytinyağım var. Burada bir adet salatalık var. Bir yandan yemeğimi yapayım. Şu anda görebiliyor musunuz tam net? Ben gözüküyor muyum anneciğim? Şöyle keseceğim şunu. Şimdi göz altlarımız bayağı hırpalandı bu ara. Ağla, gül. Hiç bitmiyor bu ağlamaklar, gülmekler. Ve şöyle bir şey yapacağım.
Anne ne yapıyor?
Ne çıktı?
Köpükleniyor.
Köpük değil o. Bu ne?
Köpükleniyor. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bakar mısınız? Şöyle yaklaştırayım size doğru.
Ay, dur bakayım gözüküyor mu?
Lütfen bunu
Gözüküyor.
her gün yapın ya. Her hafta yapın. Evde salatalık varken eğer tüketeceğiniz zaman şöyle bir şey yapın.
Anne o ne?
Bakar mısınız kremine?
Ha, krem mi?
Evet. Salatalık sütü.
Tamam.
Ve bunu hiç böyle tereddüt etmeden göz altlarınıza sürebilirsiniz canlarım benim.
Anne.
Gerçekten de çok yararlı. Ben şöyle hatta sürmeye de başlayacağım. Yani gerçekten şu kırışıklıklara yani çok işe yarıyor.
Anne. Anne.
Ve bakar mısınız nasıl çıktığını gördünüz mü? Gözüküyor mu anneciğim net?
Hı, anne ben.
Bak bir videodan bir göster bakayım. Biraz gözükmüyorsa.
Anne
Bakın.
anne ben yapabilir miyim? Ben yapayım mı?
Ah aynı saçlarını topla öyle gel anneciğim. Hadi yap da öyle yap hadi bir kere de sen yap hadi.
Ay.
Ondan sonra çık mutfaktan.
Oluyor mu? Oluyor. Gözüküyor mu?
Hı hı. Evet, yağım eriyor. Tamam anneciğim, alalım şimdi.
Aha. Bak şurada var.
Evet, bu kenardaki kremleri yüzünüze hiçbir etkisi yok. Yani etkisi yok derken hiçbir zararı yok. Çünkü salatalık sütü, saf doğal salatalık sütü. Ve hiçbir katkı maddesiz yani düşünün. İçinde hiçbir katkı maddesiz yok. Şöyle kenarlarındaki sütleri çıkartıp cildinize direkt sürebilirsiniz. Hanımlar, beyler. Ve bu arada ne yapacağım ben? Salatalık sütünü yaptık. Bu şekilde her mesela salatalık zamanında yapabilirsiniz. Kış, yaz fark etmiyor. Ve ben bunu rendeleyeceğim. Evet, hem bir yandan yemek yaparken hem bir yandan size şöyle çok sevdiğim bir tarifimizin kenarını da hatta rendeleyeceğim. Hiçbirisinin hiçbir şeyini ziyan etmeyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle.
Anne.
Ve ben bu salatalığımı ocağıma alıp kısık ateşte 10 dakika boyunca, efendim anneciğim,
Bir gram var mı? Baloncu var da.
al kızım oradan. Soğanlarımı ekliyorum. Anneciğim kapıdan ayrılma, hemen al gel balonu. Kısık ateşte de salatalıklarımı, bir adet salatalık, o kullandığım salatalık, krem yaptığım salatalığın bir adedini ben kullandım. Bakar mısınız? Kısık ateşe aldım. 15 dakika boyunca ve burada da soğanlarım var. Kuru soğan. 2 adet kuru soğan dolu dolu. 2 tane valla büyük soğan doğradım. Çünkü küçük ne diyorlar ona? Adını unuttum şu anda. Ne soğanları diyorduk onlara ya. O soğanlar da çok güzel oluyor.
Buradan da kepçe kardeşi alalım. Aymiş o kadar meraklı ki anlatamam. Hani sürekli ben çıkayım, ben gözükeyim diye bakıyor. Canım kızım benim. Onu da çok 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 seviyorum. Ve şuna da hiç şeker atmıyorum. Bunu ben pişireceğim bu şekilde. Sadece 10 dakika kadar. Ilıyınca da suyunu tabii ki de alacağım. Sadece suyuna bir iki damla böyle bir çay kaşığı ya da 2 çay kaşığı hakiki zeytinyağı damlatacağım. Ve onu da cildinize sürebilirsiniz. Gerçekten de göreceksiniz cildinizin nasıl parlak, nasıl daha güzel göründüğünü. Yani gerçekten buna emin olabilirsiniz diyorum. Hanımlar, beyler, kim kullanmak istiyorsa. Soğanım kavruluyor. Sarımsaklarımı aktarıyorum. Biberlerimi aktardım içine. Ve hepsi bir arada kavrulsun istiyorum. Ben sarımsak ekliyorum kuru fasulyeye. Biraz altını açayım salatalığımın da. Azıcık hemen yumuşasın salatalık. Bunu da mutlaka deneyin cildinize. Haftada bir kere salatalığın size hiçbir zararı, hiçbir yan etkisi olmaz. Kesinlikle çok yararlı. Su deposu salatalık. Cildimizi parlatır, gençleştirir. Ve burada şimdi ben size salatalığın suyunu göstereceğim. Bakar mısınız? Salatalığın suyu çıktı ve şimdi altını kapatacağım. Salatalığın suyu lazım bana. Cildime sürmek için hiçbir su eklemedim. Altı kısık. Biraz ocağım battı, kusura bakmayın. Burada da soğanla biberlerim kavruluyor. Kesinlikle yemek tarifi vermiyorum. Ben öyle hani hem paylaşayım dedim salatalık bilgimi. Sürekli yaptığım bir şey. Salatalık. Çünkü bayağıdır da cildime hiçbir şey yapmadım. Ben cilt bakım kursuna gittim. Ve ayrıyetten cilt bakım masajı kursu kısıtlı bir şekilde gördüm ama gördüm. Tekniklerini öğrendim. Yani ne kadarlık bir süre? Bir aylık bir sürece gittim. Ücretsiz hem de. Azerbaycanlı bir ablam öğretti bana. Şimdi ben bunun altını kapatacağım salatalığımın. Soğanlarım da kavruldu. İçine ne ekleyeceğim? Tabii ki de salçaları ekleyeceğiz. 3 çeşit salça vardı burada. Biber salçası, ev yapımı, domates salçası, biraz acılı, biraz tuzlu, biraz da normal. Ne salçası? Market salçası. Ben nohutumu hiç haşlamadım. Nohutumu geceden ısladım. Suyunu süzdüm, tekrar yıkadım. Ve şimdi ekleyeceğim. Hiç kesinlikle haşlamayacağım. Düdüklüde pişireceğim. Ve nelerim var burada benim?
2 adet kemik. Nohut yemeği. Eğer etiniz varsa etle de lezzetli olur. Kemikle de. Ben vitamin olsun ilikli kemik ekledim üzerine. Evde vardı buzluğumda. Yıkadım bir güzel. Suda beklettim onları da 1-2 saat. Sürekli yıkadım yıkadım. İlikli et biliyorsunuz çocuklara çok yararlı. Çok da vitaminli gelişimlerinde. Ben ameliyat olduğumda annem sağ olsun artık böyle ben ilikli et görünce ıy yapıyordum ama çok lezzetli. Şimdi çok seviyorum ama bir süre böyle her gün ilikli et içtim. Yani et suyu içtim gerçekten de. Ve çeşmeden ekleyeceğim suyumu da. Kaynamış su falan eklemeyeceğim. Tuz eklemiyorum. Sarımsak ekledim, biber ekledim. Salçalarım tuzlu. Tuz hiç eklemiyorum. Siz salçanızın durumuna göre tuz ekleyin, eklemeyin. Kafanıza göre. <laughs> Tabii ki de suyunu biraz bol dolduruyorum içine. Çünkü çekecek suyu. Şimdi kapağımı da kapatıp pişmesini bekleyeceğim. Bu arada da bir yandan da ben ne yapacağım? Kapağını nerede anneciğim? Evet, kapattım. Ve burada benim neyim var? Salatalığım var. Evet, orada ışık sorunum var. Ne yazık ki ışık sorununu bir türlü orada yemek yaparken ışık sorunu beni çok böyle sinir ediyor gerçekten de. Hakiki zeytinyağım var. Her zaman ben bu hakiki zeytinyağımı cildime kullanıyorum. Ve burada hiç su eklemedim ben. Sadece salatalık suyu. Çok kısık ateşte salatalığı yumuşattım sadece 10 dakika kadar. Evet, burada bir adet salatalık suyumuz var. Evet. O salatalığı da ne yapabiliriz? Onu düşünemedim açıkçası şu anda ama yarısını da şey yapabilirdim. Sadece yarısını kullanabilirdim aslında ziyan olmaması için. Ve ben sadece bir tatlı kaşığı ekliyorum. 2 çay kaşığı falan değil, bir tatlı kaşığı hakiki zeytinyağı. Ve bunu böyle kavanozlu kapakta bir hafta kullanabilirsiniz. Bir hafta 5 gün kullanabilirsiniz. Cildinize sürebilirsiniz. Çünkü 5 gün sonra bozulur. Sonuçta katkı maddesi yok. Krem gibi bir yıl boyunca hiçbir şey olmayacak diye bir şey yok. 5 gün sonra ama 5 gün her gün sabah ve akşam cildinize uygulama yapabilirsiniz bununla. Kesinlikle bunu öneriyorum. Bu çok doğal, çok saf. Zeytinyağınız yoksa, zeytinyağı değil mesela.
İçine kayısı yağı olur. Kayısı yağı da çok vitaminli. Bende kayısı yağı kalmadı. Almam lazım aktardan. Hakiki zeytinyağı vardı. Zeytinyağı, kayısı yağı da cilde çok parlaklık, pürüzsüzlük, cildi gençleştirme, hani kolajen etkisi var. Zeytinyağı da aynı şekilde. Salatalık da çok yararlıdır. Ve bunu ben şimdi size göstermek amaçlı şöyle biliyorsunuz salatalık sütünü hemen cildime sürdüm. Bunu da sürmez miyim? Kaçar mı benden? Kaçmaz. Güzelce yedirin ve ne kadar bekletin? 20 dakika bekletip ılık suyla yıkayıp güzelce. Çünkü yağlı yağlı da gezmek istemezsiniz. İsterseniz yağ oranını az daha azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı olur ama ben 20 dakika sonra ılık suyla yıkayacağım bir güzel. Şöyle haftada bir gün cildinize bu maskeyi, bu yararlı maskeyi yapabilirsiniz. Yani sonuçta bir ton kremlere para veriliyor. Ve bu evde olan bir şey. Eğer zeytinyağı da yoksa, kayısı yağı da yoksa sadece salatalığı bu şekilde haşlayın, suyunu cildinize sürün. O kadar yararlı ki. Yani su oranı olsun, cilde parlaklık verir, cildi yeniler. Yani her şey bitkisel sonuçta. O verdiğimiz kremlere ne, hani neden bozulmuyor o kremler? Yani ben düşünüyorum açıkçası ve o kremlerin hiçbirisini kullanmıyorum. Hani sadece nasıl diyeyim, nemlendirici krem kullanıyorum. Sadece. Ama zeytinyağında da nemlendiricilik etkisi var. Tabii ki çok kullanınca da yağ bezeleri oluşabilir burada. O da olabilir. Tabii ki de çok aşırıya kaçmadıktan sonra bence o kremlerden bin kat daha bu olan şeyler, bunlar kesinlikle ve kesinlikle daha etkili diye düşünüyorum. Yani benim kendi düşüncem. Çünkü o kremlere 20 lira, 30 lira, 40 lira, 50 lira, 100 lira veremem ben. Hani veremem. Öyle bir hani verebilsem bile vermem. Çünkü değil mi? Bir sene sonra bile krem aynı şekilde hiç şeklini bozmuyor. Şunu buzdolabında bir ay bekletin, üzeri küflenmeye duruyor mu durmuyor mu bir bakın. Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. Biliyorsunuz herkes zor durumda. Herkes yani bir şeyden geçiyor. Diyorum ya, her şeyin Allah'ım yardımcımız olsun diyorum. Gerçekten de. Ama illaki paramız yok diye güzelleşmeyelim mi? Güzelleşelim yani. Bir de bir şey diyeceğim ya. O da şimdi aklımda kaldı. O içimde kalmasın. Ay, içimde kalacağını ben söyleyeyim direkt. Lütfiye Hanım, benim de derdiniz ne? Bir tane takipçim var. Allah razı olsun. Ben de ona gitmeye çalışıyorum. Yusuf Boz, Gündem TV diye. Çok güzel bir hoca. Çok değerli. Kur'an, vaaz. O kadar yani sohbetlerini seviyorum. Arada da katılamayabiliyorum bazen. Hani şey yapamıyorum biliyorum ama seyrediyorum. Bazen yazıyorum. Dün yazmış ki çok güzel yazmışsınız demiş. Allah razı olsun o abimden de. Çok güzel şeyler yazmış bana.
Çok da hoşuma gitti. Siz demiş bunlara mı yazdınız bunları demiş. Biz neyiz la? <laughs> Tövbe yarabbim. Biz Müslüman değil miyiz? Allah Allah. Yani Müslüman olmasak da hani Müslümanız elhamdülillah. Hani Müslüman olmayan bir insana yazılsa onlar insan değil mi onlar? Hak etmez mi? Bunlara mı yazıyorsun onları sen? Çok güzel yazmışsınız ama bunlar da kim? Aynı toprağa gideceğiz hanımefendi. Lütfiye Hanım. Beni duyun. Yani komiğime gitti ya o şeyiniz, yorumunuz gerçekten de anladım. Sevmeyebilirsiniz. Bir de komedi yaptık. Komediye bile bu atılmış yani o ne? Çocuk oynamış sonuçta değil mi? Kırmayın yani. <laughs> Kırarsanız da kırın. Kimsenin umurunda değil. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.